Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. yirmi dokuz Temmuz dört Ağustos haftası çay fallarınızı yapacağım Balık Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Evet, bir bakalım bakalım. Evet, Balık Burcu, bir dileğin kabul olacak. Yani bir e, dilek diledinse o dileğin muradına ereceksin, kabul olacak. Eee Böyle e, ev halinde böyle bir e, telaş demeyelim. Evet, biraz daha telaş da var ama tatlı bir telaş içindesiniz. E, belki e, buradaki telaş, yani herkes böyle elleri yukarıda oynuyor, gülüyor. Yani mutlu olduğunuz, mutlu hissettiğiniz bir e, durum yaşayacaksınız. Belki bir kutlama yapabilirsiniz ya da artık sevineceğiniz, mutlu olacağınız bir durum gelişecek hayatınızla. Ee, Evet, yine baktığımda arkadaşlar kendinizi böyle bakın, eşinizle, sevgilinizle baş başa zamanlar geçireceksiniz. Çok duygusal bir şekilde romantik zamanlar geçireceksiniz. Birbirinizle çok fazla konuşup muhabbeti, iletişimin çok olacağı, eğlenebileceğiniz, gülebileceğiniz, yani böyle dorukta, yani böyle yüksekte yaşayacağınız olaylar e, bu hafta size size hayatınızda olacak arkadaşlar. Böyle özellikle parasal konudaki durumlarınızı biraz daha e, ileriye doğru götürdüğünüz, kendinizi yaşadığınız sıkıntılar biraz daha azalttınız. E, paranızı nasıl değerlendirmeyi bildiniz veya nerelere harcamaya, harcayabileceğinizi öğrendiniz. Yani hayatta böyle ne bileyim e, bir e, pikniktesiniz, bir şuradasınız, bir buradasınız, bir oradasınız. Yani böyle güzel, dolu dolu yaşayacağınız bir hafta sizi bekliyor. Ha, belki de okullar açılacak diyeceksiniz. Çoluk çocukla uğraşacağız. Hazır tadını çıkaralım. Daha sevdiğinizle, ailenizle, çelenizle, çocuğunuzla daha böyle mutlu, daha böyle e, günler sizi bekliyor. Evet, bir karar alıyorsunuz. Belki hayatınızda bir yol belirleyeceksiniz. Belki bu yolda sizin işte hayatınızda e, buradaki durum burada kalacak. Artık başka bir yere, başka bir duruma evrileceksiniz. Yani hep e, uğraşıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Yani yerinizde durmuyorsunuz. Öyle o, oturmuyorsunuz. Yani e, çalışkansınız, e, üretkensiniz. Bakın burada da elinizle bir şeylerle uğraşıyorsunuz. Sürekli burada da yine uğraşıyorsunuz. Ee, daha böyle başarılı olmak, zirvede olmak, ondan sonra ne bileyim böyle daha iradenizi konuşturmak, daha e, Ondan sonra ya burada e, işinizden çok fazla, belki yaptığınız işten çok fazla söz edilmesini istediğiniz bir durum var. Yani burada hem de e, buradaki durumda şekiller var. Yani buradaki şekiller e, çizim yapaya, çizim yapıyor olabilirsiniz. Belki böyle e, mühendissiniz ya da burada farklı şekillerle uğraşıyorsunuz böyle. E, belki ev süs eşyaları, iç mira, minar, mimarsınız. Ondan sonra efendim neyle uğraşıyorsanız burada bir başarı gözüküyor size. Çok yükseleceksiniz. Yani yükseliş gözüküyor size. Ee, belki de burada bir karar vereceksiniz. Böyle iç mimar gibi gözüküyor. Çizim, çizim tekniklerini öğrenmek. E, neyse işiniz, daha tekniklerini öğrenmek. Ama iyi yönde, güzel diyor burada. Böyle bir de çok yani böyle eşinizin, sevdiğiniz insanların sizi e, destekleyecek, e, e, destekledikleri kadar da yani böyle hani sen yaparsın, sen edersin, sen bu işin hakkından gelirsin. En iyi aslında sen senin sen yaparsın. Destek, e, destek hem maddi desteği bırak, manevi destek çok göreceksin. Zaten burada çok maddi destek beklentin de yok yani. Asıl manevi destek istediğin. İşte o zaman zaten e, sen onu zaten yapıyorsun. Burada öyle bir kuş çıkmış ki büyük bir kuş. Kuşun üstüne biniyorsun. Daha bir özgürlüğüne, hedefine daha çabuk ulaşacaksın. Yani hayatında ne kadar e, konuşmalar böyle konuşuyor, konuşuyorsun yani ağzın laf yapıyor. Çok konuşkansın da. Ya da konuşmayı çok seviyorsun. Çevrenle iletişim kurmayı çok seviyorsun. Birileri burada uğraşırken, çabalarken sen daha ileriye doğru gidiyorsun. Yani çabalarının, emeğinin karşılığını da alacaksın. Bakın bir burada bir şey hedefini gösteriyorsun. Yani ben bu hedefe doğru ilerleyeceğim. Bu hedef ve bu o, o hedef benim. Benim hakkım. Alacaksın da diyor burada. Parayla ilgili bakın bir birikim yapabilirsin. Ee, biriktirebilirsin.
Çoğalma. Yani çok da sosyal sosyalsın yani. Çevren çok. Çok sosyalsın. Burada bir kurdele var. Yani bir özel bir gün, bir özel bir yere davet edilebilirsin. Evet. Burada adil olmak istiyorsun. Yani adil olmak istiyorsun, adil davranmak istiyorsun. Yakındakilerine, yani çevrendekilerine. Dürüstlükten yanasın, adil davranacaksın. Yani ne kimsenin hakkını yemek ne de kimseye hakkını yedirmek gibi bir niyetin yok diyor burada. Keyfin yerinde. Yani hayatın tadını da çıkarıyorsun. Keyfin yerinde. Toparlanma. Bir toparlanma gözüküyor hayatınla ilgili. Evet. Bir taç, kafana bir taç, bir ödül alabilirsin. Bir taç takılabilir, taçlanabilirsin. Kraliçe gibi veya kral gibi. Böyle bir durum var. Ee, elin belinde, dediğini yaptırıyorsun yani. Senin dediğin oluyor. Ee, evet. Bir, iki, üç tane gelecek bir öyle e, peş peşe gelecek paralar var. Çok da değil, az yani çok da değil ama para var. Böyle bir e, camdan sanki bakıyorsun. Farklı bir pencereden bakmak, farklı bir açıdan bakmak gibi. Ee, ama böyle e, içeriden dışarıya az bir pencereden bakarsın ama pencereyi tamamıyla açıp da kafanı çıkardığın zaman daha büyük detaylı açıdan görebilirsin. Sen de bunu yapacaksın gibi bir durum. Evet. Elinle, iki elinle böyle bir kaldırıyorsun birilerine veya büyütüyorsun, yüceltiyorsun ya da gerçekten böyle sen de birilerine yardım ediyorsun, böyle kaldırıyorsun, yüceltiyorsun. Yardımın dokunacak. İki kişi veya iki taraf, iki kurum, iki e, yardıma ihtiyacı, her ne düşünüyor artık neyse, böyle kaldırıyorsun onları.
Evet, buradaki bir kişi de var yani böyle elinde e, birilerine vericisin. Bugünlerde çok vericisin. Ya da bu hafta böyle önüne gelen oldu ya bir dilenci, her neyse o niyet önemli. Kim ne niyetle toplar veya ne yapar. Vericisin böyle. Verici olacaksın. Dua alıyorsun çok. Çok dua alıyorsun. Burada birilerinin de böyle ortasına gireceksin. Yani bu iyi niyetle. Ee, yani burada iki kişinin anlaşamadığını görüp o iki kişiyi uylaştırmak veya barıştırmak veya orta yolu bulmak gibi bir durum olacak. Veya iki e, e, aile içinde geçinemeyen e, kişi olabilir. E, belki aralarını yapmak gibi bir durum olacak. Bakın ikisini de birbirleriyle yaklaştırmak gibi bir durum var burada. Evet, aralarını bulmak, yapmak gibi. Hani gelin bakayım sizin ne derdiniz var? Bölüşemediniz nedir? Bir sen de söyle, sen de söyle. Her ikinizi de aynı anda dinleyeyim. Ee, aynı anda derken hani sen de senin, sen de buradayken dinleyeyim. O da buradayken dinleyeyim. Daha sonra ben de size bir soru sorayım. Ondan sonra karar verelim. Tatlı yolu bulmak, sakin bir şey, karşıdaki insanları sakinleştirmek, orta yolu bulmak tabii bulunabiliyorsa ki siz bunu bulabileceğiniz gözüküyor. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.